Selamün aleyküm değerli dinleyenler. Bugünkü podcast'imizde Risale-i Nur'un bakış açısından kainatın sanatlı yaratılışı ile insan hayatı arasındaki derin ilişkiyi tefekkür edeceğiz. Evrenin yaratılışında görülen sanat, düzen ve hikmet sadece tabiatın nasıl işlediğini değil, aynı zamanda insanın varlık sebebini de anlamamıza yardımcı olur. Risale-i Nur'a göre bu düzen, insanı yaratan, rızıklandıran ve terbiye eden tek bir yaratıcının varlığını ve onun sonsuz sıfatlarını açıkça gösterir. Bediüzzaman şöyle der: Bu alem, kudretli bir saniyin büyük bir sarayı ve hikmetli bir kitabıdır. İnsan, evrenin küçültülmüş bir modeli, ilahi isimlerin tecellilerini taşıyan bir ayna ve sanatkar hakimin en ince sanatıdır. Risale-i Nur'da insanın kıymeti, yaratılışındaki intisapla ölçülür. Yani kime ait olduğunu bilmekle. İnsanın asıl değeri, aklıyla medeniyet kurmasında değil, ilahi sanata intisabında, yani Allah'a bağlanmasındadır. Bu bağ sayesinde insan diğer mahlukatın önüne geçerek Allah'ın muhatabı ve cennetin misafiri olur. İnsan, hayvanlardan farklı olarak sadece bulunduğu anı yaşamaz. Geçmişin acılarını hatırlar, geleceğin korkularını düşünür. Bu da onu sürekli bir anlam arayışına ve manevi teselliye muhtaç hale getirir. İşte bu noktada ibadet, ruhun sığınağı, kalbin huzur kapısı olur. Çünkü insan, nihayetsiz acziyle sonsuz kudret sahibi Allah'a muhtaçtır. Risale-i Nur'un ifadesiyle, insanın fıtratındaki acz ve fakr onu sonsuz kudret ve rahmete bağlar. İnsana verilen akıl, vicdan, hayal gibi duygular sadece kısa bir dünya hayatı için verilmemiştir. Bu kadar derin duygular, baki ve ebedi bir hayat için hazırlanmıştır. Dünya zevkleri bu duyguları doyuramaz. Ancak Rahman ve Kerim bir yaratıcıyla bağ kurmak bu ihtiyaçlara gerçek cevap olur. Hayatın gerçek amacı nedir? Risale-i Nur bu soruya net bir cevap verir. İnsanın asıl vazifesi, Allah'ın merhametiyle nasıl idare edildiğini, kimin lütfuyla rızıklandığını, kimin terbiyesiyle geliştiğini bilmek ve buna karşılık şükür ve ubudiyetle mukabele etmektir. İnsanın kıymeti işte bu şuurlu yönelişle ortaya çıkar. Aziz dinleyenler, evrenin yaratılışındaki sanat, hikmet ve düzen, insanın hayatıyla doğrudan ilişkilidir. İnsan bu düzeni anlayıp şuurla yaşarsa, hem dünyada huzuru bulur hem de ebedi saadetin yolunu açar. Rabbim bizleri evreni bir kitap gibi okuyabilen, yaratılışımızın gayesini idrak edebilen kullarından eylesin. Amin. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni bir tefekkür yolculuğunda tekrar buluşmak dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Eğer bu tarz içerikler gönlünüze hitap ediyorsa ve bu yolculukta bizimle birlikte yürümek isterseniz kanalımıza abone olmanız bizi çok mutlu eder. Her yeni bölümde birlikte derinleşmek, birlikte düşünmek dileğiyle.